Anne, bunlardan büyüğü mü olacak yoksa küçüğü mü?
Sana her şeyi benim mi söylemem gerek?
Hey anne, e, hamam böceği var orada.
Evet. Hamam böceği mi?
Orada orada bak, şurada şurada.
Hani nerede söyle?
Allah.
Benimle dalga mı geçiyorsun? Evde misafir varken hamam böceği gördüğünü söyledin. Gel bakayım buraya, çabuk söyle. Böcek nerede? Söyle. Ha?
Hamam böceği mi? <laughs> Nerede? Hemen söyle.
Zavallı adamı korkuttun. Burada hamam böceği yok. Onu sadece sen mi gördün? Yalan söyledin değil mi?
Ah, böcek olmamasına gerçekten çok sevindim. Alaaddin, sanırım artık kulağını bırakabilirsin.
Of. Sen, sen burada ne yapıyorsun?
Ona niye bağırıyorsun? Kaseleri getirmesini az önce Cinu'dan ben istedim.
Evet.
Cinu'dan mı? Anne, sen onunla tanıştın mı?
Onu gördüğümde gerçekten çok korkmuştum. Ama çok nazik ve iyi bir insana benziyor.
E, teşekkür ederim anne.
Anne mi? Sen benim anneme anne mi dedin? Ona bu şekilde hitap edemezsin. Ona sadece ben anne diyebilirim, anladın mı?
Bence ona böyle hitap etsem iyi olur. Bunda ne var ki?
Bak seni uyarıyorum.
Hey!
Aa, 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 aa.
O da benim oğlum sayılır, tamam mı? O yüzden bana anne diyebilir. Neden böyle davranıyorsun, yoksa kıskandın mı?
Olamaz. Annem onun bir insan değil de cin olduğunu anladı sanırım. İşler daha da karışmadan lambayı bir an önce sahibine götürsem iyi olur. Evet.
Al bakalım.
Hayır anne. Daha sonra yiyeceğim. Önce misafirlere ikram et.
Senin için değil zaten. Bunu Cino için yapmıştım.
Benim için mi? Harika.
Bu arada bir daha ona bağırırsan seni fena halde cezalandırırım, tamam mı?
Hurma tatlısı.
Dur Cino.
Siz de bilirsiniz efendim. Hurma tatlısı harika olur. Hadi siz de yiyin.
Onu yiyecek misin sen?
Evet.
Seni azat etmek başımı derde sokar. Hadi gel. Sana gel diyorum, yürü. Yürü.
He? Sonu iyi biten her şey iyidir efendim.
Beni dinle.
Evet.
Buradan dışarı çıkma. Ben içerideki tüm misafirleri gönderene kadar yerinden kıpırdama.
Siz nasıl isterseniz efendi Alaaddin. Hı? Hı?
Efendi Alaaddin! Hemen buraya gelin, burnumun üstündeki sineği kovun.
Ha, daha bir sineği bile kovamıyor musun?
E, kovabilirim efendim ama bana yerinden kıpırdama dediniz.
Demek istediğim odadan dışarı çıkmamandı. Odanın içinde rahatça hareket edebilirsin.
He? Uç. <laughs> Sonu iyi biten her şey iyidir, öyle değil mi? Şimdi annemin yaptığı nefis hurma tatlısını yiyebilirim.
O benim annem, tamam mı? Senin değil.
Ama ona anne diye hitap edersem bir sorun çıkmaz. Hurma tatlısı.
Babacığım bu aslında...
Yeter artık prenses.
Kraliçe, böyle düşünmekte hiç de haksız sayılmaz. Hindistan'da herkes kız çocuklarının eğitimiyle ilgili konuşuyor. Bağdat Prensesi bence buna güzel bir örnek teşkil edebilir.
Majesteleri eğer bana izin verirseniz, veziriniz olarak bir şey söylemek isterim.
Baksana, bu adam gerçekten çok zeki. Sanırım evlilik hakkında konuşmak istiyor.
Bence prensesi evlendirmeliyiz. Böylece hem tahtı devralabilir, hem de bütün Bağdat'ın prensesiyle ilgilenir. Her zaman prensese işlerinde yardımcı ol.
Ben vezirin bu düşüncesine tamamen katılıyorum.
Ama baba... Aa, baba yavaş, dikkatli ol.
Efendim?
Kralım, kralım.
Baba, babacığım, hemen doktora haber verin.
Kralım.
Sanırım artık bu dünyadan göçüp gidiyor. Bu da tahta vezir geçecek demek oluyor.
Lütfen bana merhamet et.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki bir şeylerden şüphelenmiştim ama artık bundan tamamen eminim.
Bence büyük bir hata yapıyorsun. Sana rüyamda bile elimi sürmedim.
Kes sesini. Ben senden bahsetmiyorum. O adamdan bahsediyorum.
Anladım.
Artık kesinlikle eminim ki bu adamın Ruslar ve Alaaddin'in birdenbire zengin olmasıyla çok yakın bir ilgisi var.
Hmm.
Bu yüzden onu hep odaya kapatıyorlar Mustafa.
Benim domatesleri kapattığım gibi mi?
Hmm.
<laughs>
Bak hemen harekete geçip ona büyü yapmalıyız.
Hayır. Ben buna alet olamam.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki servetimi Gülbadan'a bırakırım.
Tamam. Hmm. Sen nasıl istersen öyle olacak.
Tamam sahip.
Hey hey hey! Sen hiçbir zaman yakışıklı bir adam olmadın. Doğru dürüst nefes bile alamıyorsun. Büyüyü nasıl yapacaksın? Hı? Bu durumda o adamı büyülemek tabii ki benim görevim. Naznin. Hmm.
Biraz zayıf düşmüş. Yoksa sağlığında endişelenecek herhangi bir şey yok.
Ne yazık ki kralın bu durumu beni çok üzdü. Umarım bir daha böyle bir şey yaşanmaz.
Belki uzun seyahat onu yormuştur. Biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Bu yüzden bir süre yataktan çıkmasa iyi olur.
Sırf onun sağlığına kavuşması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Umarım Allah krala sağlık ve selamet verir ve tekrar ülkesinin başına geçer. Hekim, her üç saatte bir gelip kralımızı kontrol etmeni istiyorum.
Siz nasıl isterseniz vezirim. Alın.
Teşekkür ederim. Baba.
Prenses.
Evet.
Gözyaşlarını sil lütfen.
Sana hiçbir şey olmayacak. Yakında sağlığına kavuşacaksın.
Her insan vakti geldiğinde ölür kızım.
İnşallah hemen ölürsün.
Eğer ölürse bütün gücünle dünyayı ele geçirip ona hükmetmeye hazır olmalısın. Ve kraliyet ailesinin yardımına güvenme. Halkının desteğini almalısın. Söyle bakayım Yasemin, bunu yapacak mısın? Ah, ah, işte benim kızım bu. Prensesim, kızım.
Evet baba.
Hastalanmadan önce bana önemli bir şey söyleyecektin.
Evet baba, söyleyecektim. Bu durumdayken ona bir şey söyleyemem. Hayır baba, sadece seni ne kadar çok sevdiğimi söyleyecektim. Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni çok seviyorum kızım.
Baban çok yorgun. Bırakalım da biraz uyusun.
Tamam anne. İyice dinlen baba, tamam mı? Ben daha sonra sana bakmaya geleceğim.
Keşke kalıp babanla biraz daha vakit geçirseydim prenses. Çünkü maalesef artık günleri sayılı. Sihirli lambayı bu gece alacağım. Ondan sonra kralla vedalaşıp bütün cihanın hakimi ben olacağım.
Bu misafirler de hiç gidecek gibi görünmüyor.
Dostlarım, size çok önemli bir duyuru yapacağım. Bir hafta sonra oğlumun düğünü yapılacak. Bu yüzden şehrimizin bütün zenginlerini düğüne davet ediyorum. Umarım haftaya sen ve oğlun Alaaddin varlığınızla oğlumun düğününü onurlandırırsınız.
Oh.
Aa, davetiniz için çok teşekkür ederim. Ee, oğlunuzun düğününe mutlaka katılacağız.
Tabii.
Aa, geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ama artık vakit çok geç oldu değil mi? <laughs> Umarım artık ne demek istediğimi anlamışsınızdır ha?
Vay kardeşim vay. Anlamaz olur muyuz? Alaaddin hepimizin bir müddet daha burada kalıp eğlenmemizi istiyor. Hatta yemeği sindirmek için biraz da dinlenmemizi, değil mi?
Harika, evet.
Çok iyi olur. Evet. Be, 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 beni dinle Alaaddin. Allah bana yakışıklılık lütfetmiş ama biliyorsun zekam da kıt. Seni anladım yalnız. Aslında hepinizin evinize dönmesini istiyor. Fakat ondan önce biraz daha hurma tatlısı yesek olur mu yenge?
Evet, olur. Olur tabii. Hepiniz İbni Batuta ailesinin misafirisiniz. Misafirlik çok güzel bir şeydir. Tatlıları hemen getireyim.
Ah, hurma tatlısı o kadar nefis olmuş ki onu yerken parmaklarımı yemekten korkuyorum. Ah. Aman Allah'ım, bu da ne cadı geldi.
<laughs> Söyler misin lütfen? Burada ne arıyorsun? Güzelliğimden etkilendin mi?
Sen buna güzellik mi diyorsun? Hiç de güzel değilsin. Suratın helva gibi.
<laughs> Kalk hadi. Ne kadar da komiksin. Şimdi söyle bakalım. Yetişkin ve yakışıklı bir adam bu evde ne yapar Allah aşkına? Aslında benim gibi bir kadının <clears throat> kalbinde olmalısın.
Senin kalbinde kalmaktansa fare deliğinde kalırım daha iyi. Ayrıca kimsin sen?
<laughs> Yoksa beni tanımıyor musun?
Hayır.
<laughs> Ben bütün dünyanın güzellik kraliçesiyim. Melike'yim.
Ve ben bu dünya ve kainatın büyücüsü Melike'yim.
Melike.
Beni duymadı. Ben Melike'yim, Melike, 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 Melike.
Sonu iyi biten her şey iyidir. Kurtarın beni.
Bu da ne? Bu adam ne yaşıyor böyle? Hey bayım bekle. Oo! Oo! Aa! Mustafa çabuk bana yardım et Mustafa.
Neler oluyor? Bu gürültü de ne? Of, anlaşılan cin yine ortalığı birbirine kattı.
Aa, Perum, Perum, Allah'ım Perum uçup gitti. Aa, aa.
Olamaz. Neler oluyor? Annem bunu bir görürse her şeyi öğrenir. Onun bir cin olduğunu anlar. Hayır, hayır, annemin kalbini kıramam. Bu fırtınayı durdurmak zorundayım. Anne, anne, anne!
Evet, ne oldu?
Anne, e, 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 hurma tatlısı için Abbas Şer'den biraz daha kuru meyve alır mısın?
Ha? Bir kase bul ve şuradaki kuru meyvelerden içine güzelce doldur. Kalanları ben ikram ederim.
Anne, anne, anne!
Yavaş ol, ne oldu?
Anne, sence de saf hurma tatlısına sadece kuru yemiş koymak misafirlere biraz ayıp olmaz mı? Şöyle yapalım. Tüm kaselerin içine kuru meyve koy. E, tadı daha güzel olur.
Evet, galiba haklısın. Ben hemen meyveleri ekleyeyim.
Ama çok acele etme. Cino! Eh, fırtınayı o çıkardı. Sadece o durdurabilir. Nereye kayboldu bu Cino?
Efendi Alaaddin, lütfen beni kurtar. Melike benim peşimde.
Kendine gel artık. Burada Melike diye biri yok.
Hayır hayır, şu anda burada. beş yüz yıl içinde kocaman bir şişko olmuş ve beni tekrar lambanın içine hapsetmek istiyor.
Hayır Cin, öyle bir şey yok. Cin, bir an önce bu fırtınayı durdurmak zorundasın. Yoksa evim yerle bir olacak. Cin, beni dinle. Bana bak, bana. Melike burada değil. Eğer burada olsaydı bunu bilirdim. Oh, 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 oh.
Burada sadece sen, ben ve bu misafirler var. Cin, annem bunu asla bilmemeli. Eğer her şeyi öğrenirse kalbi çok kırılır.
E, gerekirse bütün insanlar ve kendimin bacaklarını kırarım ama onun kalbini asla kıramam. Ne olursa olsun bu fırtınayı dindirmem gerek.
O zaman hemen dindir şunu Cin. Hadi, hadi çabuk.
Fırtına çıkarmayı biliyorum ama durdurmayı bilmiyorum.
Ne?
Alaaddin, misafirler gitmesin. Hurma tatlılarını hemen getiriyorum oğlum.
Aha, bu olamaz. Aa! Dinle, bana bak. Melike'yi düşündün ve büyülü güçlerini kullandın. Fırtına çıktı çünkü Melike hayatında fırtınaya sebep oldu. Cin, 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 cin. Hayatımıza mutluluk katan güçlerini kullanmak zorundasın. Yoksa hepimiz mahvolup gideceğiz burada. Bir şeyler yap.
Annem.
Annem mi?
Evet.
Hayat bize ne getirirse getirsin, anneler insana daima yaşama gücü verir. Cin, lütfen anneni düşün. Sonra da gücünü kullan.
Bir annenin nimetlerine sahipsem fırtınayı durdururum. Hı, hı, hı.
Melike, Melike, Melike. <laughs> İşte buna gülerim.
Kalkın. Kalk. İyi misiniz? Kalkın, kalkın. İyi misiniz?
Ay!
Ne var?
Anne!
Ha!
Hanımefendi, hanımefendi. Tamam, tamam hadi kalkın artık. Hadi.
Hanımefendi, hanımefendi ne var?
Oh.
Hanımefendi olmam neyi değiştirecek? Fırtına bizi oradan oraya fırlatırken neredeydi?
Ah, çok, ah, çok özür dilerim, affedersiniz.
ah. Bu nasıl bir fırtınaydı?
Hadi herkes kaçsın. Gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi, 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 gidelim.
Durun, durun, Lütfen, lütfen.
Gidelim.
Ee, şey, pencereler açık kalmış. Bu yüzden rüzgar esti ve bir fırtınaya sebep oldu. Ee, çok küçük bir fırtınaydı ama.
Küçük mü? O kadar güçlüydü ki peruğumu uçurdu. Onu hiçbir yerde bulamıyorum. Herkese alay konusu oldum. Hadi gidelim, yürüyün, yürüyün.
Ha, durun, durun. Hayır, lütfen gitmeyin.
Hadi.
Dönün, geri dönün lütfen. Oturun şuraya, hadi oturun. E, sakin olun ve beni dinleyin. Çok özür dilerim, tamam mı? E, peruğunu şimdi bulurum ben senin. Lütfen beni affedin.
Hiç böyle bir fırtına görmemiştik.
Bekleyin.
Gidelim.
Hayır, durun, gitmeyin lütfen.
Hadi.
Ben, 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 ben bakın hepinizin biraz beklemesini rica ediyorum. Lütfen gitmeyin.
Bu bir fırtına değildi.
mu? Ben size...
Allah'ın bize bir cezasıydı. Sana bir hainin evine gitmememiz gerektiğini söylemiştim değil mi?
Böyle bir felakete ancak bir hainin ailesi sebep olabilir.
Bana bak. Bunun bizim yüzümüzden olduğunu biliyorum. Ama böyle bir şey yüzünden bize hain demenize hiç gerek yok.
Eğer ailende hain biri olmasaydı kesinlikle bu aşağılamaya maruz kalmazdın.
Babası bir haindi zaten. Annesinin de ondan bir farkı yokmuş.
Yeter artık. Annem hakkında bu şekilde konuşamazsın.
Yoksa? Yoksa ne yaparsın söyle. Artık burada bir dakika bile kalmak istemiyoruz. Hadi gidelim.
Bakın, üzgünüm. Çok üzgünüm. Özür dilerim. Bu kadar yüksek sesle bağırmayın lütfen. Annem duyabilir.
Annen bunu duysa ne olacak? Herkes gibi o da bir hainin karısı olduğunu biliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.